Kapıları çalan hırsızlık şüphelisi yakalanmış değerli izleyenler. Bu haberi aktaralım. Yavaş yavaş da artık haberlerimizi sonlandıracağız.
Elazığ'da bir iş hanının kapılarını ve 20.000 TL'lik 70 adet levhayı çalan hırsızlık şüphelisi polisin çalışmasıyla yakalandı. Edinilen bilgiye göre Elazığ'da farklı tarihlerde bir iş hanının 4 adet alüminyum kapısıyla bir inşaattan 70 adet saç levha çalındı. Hırsızlık olayları ile ilgili İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri çalışma yaptı. Polisin çalışmasında şüpheli şahsın MFG olduğu belirlendi. Bunun üzerine şüphelinin adresi tespit edilerek yapılan baskında yakalandı. Yakalanan şüphelinin yeni başlamak üzere olan inşaattan saç levhaları çalarken çevrede kendisini görenlere kendisine ait olduğunu söylediği öğrenildi. Emniyete ifadesi alınan şüpheli hırsızlık suçlarından adliyeye sevk edildi.